Bir de Bıyık Kaptan serisi 1 ve 2 var. Kalemler konuştu diyor birincisinde. Bir de hırsla hissetti mücadeleyi, aşkla engel tanımadı denmiş. Gülhanım Kalafat kaleme alıyor kitapları. Benim de bizzat tanıdığım İstanbul'da balıkçılık yapan bir kadın üretici, bir emekçi. Kendisiyle kadın emekçilerin, kadın çiftçilerin, kadın üreticilerin aslında ödüllendirildiği, onurlandırıldığı bir etkinlikte tanışmıştım. Bu da kendisinin kitaplarıdır efendim. Tecrübelerini ve hayattan damıttıklarını yazmış. Böyle iki kadının kitaplarıyla veda etmiş olalım. Yarın